Giderek tırmanıyor. Moskova'dan bir açıklama geldi. Moskova eğer bu böyle giderse Ukrayna ile ilişkileri tamamen kesebiliriz açıklamasını da yapmıştı. İşte hepsini dinleyeceğiz. Muhabir arkadaşlarım hazır canlı yayın duraklarında bizi bekliyor. Rusya-Ukrayna gerilimine Ankara'nın yaptığı ilk yorumu Ahmet Yılmaz. Moskova cephesindeki son gelişmeleri Eşref Yalınkılıçlı, Kiev cephesindeki son gelişmeleri ise Talha Yavuz aktaracak. İlk olarak Ankara ile başlayacağız. Ekranlarınıza da son dakika olarak yansıyor. Ahmet, Moskova-Kiev hattında gerginlik için Ankara ne dedi? Ayrıntıları senden dinleyelim.
Rusya ile Ukrayna arasında Ukrayna'nın doğusunda yaşanan gerilim Ankara'nın yakın takibinde. Bu konuda güvenlik kaynakları tarafından da yapılan açıklamalar var. Güvenlik kaynaklarına göre bölgedeki gelişmeleri NATO yakından takip ediyor. Peki Ankara'nın bu konudaki tavrı nasıl? Yine güvenlik kaynaklarına göre Türkiye bölgede karşılıklı hukuktan yana, özellikle bunun için 2014 yılında imzalanan ateşkese vurgu yapılıyor. O ateşkesin kalıcı hale getirilmesi ve bölgede barışın sağlanması gerektiğine vurgu yapılıyor güvenlik kaynakları tarafından. Tabii hemen şunu da hatırlatalım. Bu hafta sonu yani cumartesi günü Türkiye-Ukrayna 9. Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısının Türkiye'de gerçekleştirilmesi planlanıyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin de Ukrayna ile Rusya arasında Ukrayna'nın doğusundaki gerilim sürerken bu toplantıya katılması için Türkiye'ye gelmesi planlanıyor. Elbette o toplantı öncesinde veya sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Zelenski ile hem baş başa hem de heyetler arası görüşme yapması planlanıyor, hedefleniyor diyelim. O görüşmelerde de elbette Ukrayna ile Rusya arasında Donbas bölgesinde yaşanan gerilimin de ele alınacağını söyleyelim. Sözü sana bırakalım Fatih Çimen.